Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Her yıl tepsiler dolusu hazırlarım. Çok şifalı, çok lezzetli, mutlaka deneyin. Evde olan meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Evet, tarifime hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Bahçeden topladığım mürdüm eriklerim ve armutlarım var. Çekirdek kısımlarını çıkartarak temizliyorum. Kurtlular varsa onları da atıyorum. Evet, erikleri temizledikten sonra armutları da ortadan ikiye keserek çekirdek kısımlarını ve sap kısımlarını ayırıyorum. Bir kase dolusu da çekirdeklerini temizlediğim kirazım var. Tencerenin altına kirazları ekliyorum. Üzerine erikleri. En son armutları da alalım. Bir su bardağı dolusu şeker ekliyorum. 2 su bardağı dolusu su. Kapağını kapatalım ve pişirmeye bırakalım. Ara sıra meyvelerimizi karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi fokur fokur kaynadı. Meyvelerim yumuşadı. Artık blenderla çekerek pürüzsüz hale getiriyorum. Evet, şu an tam kıvamında. 2,5 yemek kaşığı nişasta, yeteri kadar su ilavesi yaparak karıştıralım. Evet, hazırladığımız karışıma nişastalı suyu ekleyelim ve tekrardan blenderdan çekerek bir taşım kaynatalım.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Kaynadıktan sonra kenarlarında oluşan köpükleri de toplayarak atalım. Ve artık altını kapatalım. Fırın tepsisine fırın kağıdı serdim ve üzerlerine şöyle bir cezve dolusu dökerek yayıyorum. Bu kağıtları defalarca kullanabilirsiniz. Ben üçüncü kez pestil döküyorum. Evet, peltem bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Evet, bayağı bereketli bir tarif oldu. Tepsiler dolusu dökmeye devam ediyorum. Evet, döktüğüm pestilleri güneş alan bir yere kaldırıyorum ve kurutmaya bırakıyorum. 2 gün sonra kuruyan pestillerimi tepsiden aldım. Gördüğünüz gibi hepsi hazırlar. Kağıtlardan çıkartarak ayıralım. Evet, kağıdından çıkardıktan sonra rulo sarıyorum. Kağıdı da artık kullanmayacağım için atıyorum. Bu sene pestil yapmayacağım. Son pestillerim. Evet, tüm pestilleri kağıttan çıkartarak rulo şekilde sarıyorum. Bu yöntemle daha pratik oldu. Yoksa saatlerce pestil sarmak, sarma sarmak gibi bayağı uzun sürüyor ve zahmetli.
Kağıttan çıkardıktan sonra şöyle sıkı sıkı sarın ve kenara kaldırın. Evet, hepsini sardıktan sonra yuvarlak olanı bir rulo yardımıyla pizza dilimi olacak şekilde küçük küçük kesiyorum. Daha sonra sigara böreği sarar gibi sararak tabağa alıyorum. Rulo olan pestillerimi de bir keskin bıçak yardımıyla şöyle iki parmak genişliğinde keserek servis tabağına alıyorum. Dilerseniz tek tek sarabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik ve kolay oldu. Evet, pestillerim hazır. 2-3 yıl hava almayacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. Afiyet şifa olsun herkese.